28 Kanunisani'yi unutma. Siyah gece, beyaz kar, rüzgar, rüzgar. Trabzon'dan bir motor açılıyor. Sahilde kalabalık. Motoru taşlıyorlar. Son perdeye başlıyorlar. Burjuva Kemal'in omzuna binmiş, Kemal kumandanın kordonuna, kumandan Kahya'nın cebine inmiş, Kahya adamların donuna. Uluyorlar. Hav, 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 tu. Yoldaş, unutma bunu. Burjuvazi ne zaman aldatsa bizi böyle haykırır. Hav, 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 tu. Gördün mü ikinci motoru? İçinde kim var? Arkalarından gidiyorlar. İkinci motor birinciye yetişti. Bordoları bitişti. Motorlar sarsılıyor. Dalgalar sallıyor. Sallıyor dalgalar. Hayır. İkinci motorda iki sınıf çarpışıyor. Biz, onlar. Biz silahsız, onlar kamalı. Tırnaklarımız. Kavga. Son nefese kadar kavga. Dişlerimiz ellerini kemiriyor. Kamanın ucu giriyor. Girdi. Yoldaşlar, artık lüzum yok fazla söze. Bakın göz göze. Karadeniz 15 kere açtı göğsünü. 15 kere örtüldü. 15'lerin hepsi bir komünist gibi öldü. Nazım Usta affetsin bizi. Karadeniz almadı birini. Maria'ydı adı. O da bir komünistti ve bir kadındı. Usta da unuttu Maria'yı.
Hayali gönlümde yadigar kalan, hayali gönlümde yadigar kalan, bir yanım deryada çalkanır şimdi, 15 yoldaş ile boğulup ölen, bir yanım deryada çalkanır şimdi, 15 yoldaş ile boğulup ölen, bir yanım deryada çalkanır şimdi, bir yanım deryada çalkanır şimdi.
Nazımiye zindanda gün be gün diri. Nazımiye zindanda gün be gün diri. Söyletirdim size Allah'tır gönlüm. Sağ yanım çürüyor, sol yanım diri. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Sağ yanım çürüyor, sol yanım diri. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bir yanım deryada çalkanır şimdi.